Sevgili izleyicilerimiz, şimdi konuğumuz kişisel gelişim uzmanı Ocak Korhan Özduru bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Biz de çok iyiyiz, çok teşekkür
Oh.
Evet, geçen haftadan beri evet.
ederiz. İlk bölümümüzden çok etkilendik. Şimdi sizi tekrar ağırlamak istedim.
Ne güzel bunu
Tekrardan çok hoş geldiniz diyoruz. Biz geçen programda bahsedememiştik. Ee, çok ilginç konular işledik sizinle ama Korhan Bey iki tane kitapla geldiniz.
Evet.
Bunlar e, sizin yeni kitaplarınız mı yoksa şu ana kadar çıkmış olan kitaplarınız mı?
Ee, bu mudur? Yani bu ilk kitabım. E, bunu iki bin on dokuzda piyasaya çıkartmıştık. E, bunu da geçen sene yazdım. E, birinde birinde davranış, duygu, insan e, beslenme, sağlık, yani makinenin nasıl çalışacağıyla alakalı ne inanıyorsam, ne biliyorsam, ne araştırırsam yazdım.
Hı hı.
Bunda da geçen hafta da geçen sefer de konuştuğumuz gibi bilinçaltıyla alakalı, insanların bilinçaltında yaşadığı konuların öyküleriyle alakalı bir derleme yaptık.
Değişimle Randevu. Çok güzel bir isimmiş.
Değişim Teşekkür ederim.
Diğeri de bu mudur?
Budur.
Budur. Yani insan mekanizması budur diyorsunuz.
Budur. Gerçi şimdi e, son kitabın adı yavaş yavaş bence doğru kayıyor.
Hmm.
Yani artık yavaş yavaş
Ama ikisi de çok ilgimi çekti. Bunu da biliyorsun beslenmeyle de alakalı olduğu için hepsi bir bütün vücudumuz biliyorsun.
Çok.
Bu mudur? Budur.
Didem, her türlü başarının yüzde yirmisi fizikseldir.
Yani?
Yani evet, fiziksel derken.
Fiziksel başarı sineksiz bir çorbadır.
Sineksiz çorba.
Çorba. Çorban zaten sineksiz olmalı.
Evet.
Onun içinde sinek olduktan sonra onun ne kadar güzel patatesleri hangi sevgiyle soyduğunun hiçbir anlamı kalmaz.
Hmm.
O zaten sineksiz olmalı. Fiziksel tarafı zaten yerine getirmelisin. Yani bir yandan ne bileyim fit bir beden mi istiyorsun? Zaten spor yapmalısın. Zaten baklava börek yememelisin zaten.
Ha.
Fiziksel tarafı zaten yapmalısın.
Sadece istemekle olmuyor yani.
Tabii ki.
Ya bilinçaltıyla değil, fiziksel olarak da yapman gerekenler var.
Yani hatta
Ay, kitapta çok güzel bilgiler var. Bu benim olabilir mi?
lütfen tabii.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Kitap delisi olarak hemen.
Güzel. Öbürü de benim olsun o zaman.
Öbürü
Hangisi bana düştü? <laughs> Değişimle randevu.
Kara kitap sana düştü.
O neydi onun adı?
Demek ki değişmem gerekiyor.
Değişim randevu.
<laughs> Değişimle date'e gidiyorum.
Değişimle randevu. Benimki bu mudur? Budur diye konuya giriyorum ben. O, bir de Korhan Bey böyle bir şeyle gelmişsiniz.
Evet.
Pandülle gelmişsiniz. Ee, ben, benim bildiğim pandül hani bir şeyin enerjisinin negatif ya da pozitif olduğunu göstermesidir.
Hı.
Benim de evimde var. Mesela telefonun üstüne tuttuğumda o böyle e, sağa sola dalgalanır ama bir iyi bir suyun üstüne tuttuğumda bayağı güzel böyle döner.
Anladım.
Bu bir gerçek. Hani e, pandülün yaptığı bir şey. Bunun gerçekliği nasıl ispatlanmış hali nasıl?
Ben, ben orada şunu düşünüyorum. Eğer ben içimin derinlerinde bir yerde bu suyun iyi olduğunu düşünüyorsam, buna iyi olduğuna inanıyorsam,
Evet. Evet. Evet.
O zaman oradaki, oradaki kontürü şey yaparım.
Elinizde zaten sabit tutuyorsun.
Ruhumun bir, bir köşesinde, içimin, zihnimin bir yerlerinde ben bununla alakalı olumlu bir düşüncem varsa o olumlu düşüncemi buna yansıtırım.
Pandülün çalışma sistemi bu mudur yani?
Ben böyle olduğuna kendi adıma eminim.
Yani evet, elle tutmuyor musun neticede? Bu sensin.
Ha, böyle sabit tutuyorsun.
Ha, ama işte ne kadar sabit tuttuğun bence enerjiyle.
Gerçekten telefon ya da böyle bir elektronik ya da bir şey, negatif olan bir şeyin üstüne tuttuğunda gerçekten böyle saçmalıyor pandül.
Ama telefon negatif dediğin kime göre, neye göre, bir sürü şeye göre de pozitif.
Hayır. Hayır, hayır. Yaydığı radyasyondan dolayı negatif. Hani negatif anlamdaki şey bu.
Hmm, enerjisi negatif.
Yani enerji bakımından iyi bir şey değil telefon. Çünkü bir radyasyonu var, yaydığı bir manyetik alanı var ve devamlı senin frekansını bozan bir frekansı var.
Yani inançlar ve değerler kendini gerçekleştiriyor. Eğer e, dediğin gibi ben onun radyasyonuyla alakalı o inancım varsa ki bariz şekilde var.
Evet.
Benim de öyle. Sen de belki onunla ilgili çok olmayabilir.
Evet.
Bu durumda eğer buna tabii ama yok ama hani yani kendi değerim olarak yani hani ben onu çok önemsemiyorum.
Var tabii ki, bu birinin inanmasıyla ilgili değil tabii.
Çok düşünmüyorum.
Düşünmüyorum onu. Hah, aynen.
Heh, ama mesela ben onu çok düşünüyorum.
Evet.
O benim için çok kritik.
Hı hı.
Büyük ihtimalle eğer burada olumsuz bir şeyde bu sağ sol yapacak, olumlu da bu ileri geri yapacak dersek, bunu yüz defa tekrarlarsak çok büyük ihtimalle sende seksen defa sağ sol yapar, sende de elli altmış defa ileri geri yapar.
Hı hı. Yani aslında pandülün çalışma sisteminde bizim bilinçaltımızda biriktirdiğimiz kayıtlarımız ve inançlarımız.
İnançlar, inançların, değerlerin o konuyla ilgili hayır canım ben şöyle düşünmüyorum demiş olsan bile içinden geçenleri buna yansıtırsın. Yoksa Allah'ın taşının niye bir şeysi olsun ki? Öyle olmuş olsa koca gezegen taş zaten. Umarım bu söyleyeceğim şey e, gereğinden fazla güçlü olmaz. Benim bugüne kadar gördüğüm binlerce insanda, en azından kendi tecrübeme dayanarak, erkeklerin büyük çoğunluğu az ya da çok haz bağımlısı.
Hı.
Hazlarını erteleyebildiği ölçüde bu onu yükseltiyor.
Evet.
Hani kemalete erdiriyor diyelim.
Haz bağımlısı, sorumluluk sevmeyeni. Kadınlarsa <laughs> görev, sorumluluk, disiplin bağımlısı.
Ona pek ben katılmayacağım.
Katılmıyor musun?
Ona katılmıyorum. Çünkü bütün şehri erkekler kurar. Eğer sorumluluklarımız olmamış olsaydı bunu yapmazdık.
Erkek olduğun için katılmıyorsunuzdur.
Kadınlar ne yapıyor? Şehri erkekler.
Yuvayı kurar.
Yuvayı.
Kadın yuvayı kurar, erkek şehri kurar.
Hani dişi kuş yapar oradan geliyor.
Yani eğer sorumluluğumuz olmasaydı ne buraya yüksek gerilim hattı geliyor olurdu, ne buradan kanalizasyon gidiyor olurdu.
Aslında ve vücudumuzun e, cins olarak bize verdikleriyle e, yetinip yaşasaydık dünyanın düzeni de bozulmayacaktı.
Ah.
Ama maalesef o düzen e, bozuldu.
Değiştirmeseydik. Şimdi siz Harvard Üniversitesi'nde e, beyin neuroscience e, tanımını yapmışsınız.
Neuroscience, beyin. Evet, onun programı.
Yani orada böyle bir e, program mıydı bu?
Beyin programı var.
Doğru.
Yani çok ilgi çekici bir şey.
E,
Harvard'da ne yapıyorlar? Beyinlerle ilgili ne çalışıyorlar? Çok merak ettim.
Hatta e, pek çok hani beyinle alakalı pek çok alt program dahi var Harvard'da.
E, beynin işleyişi, elektrik yapısı, işte nöronlar, aksonlar kaç voltta çalışır, hangi duygu, hangi düşünce beynin neresinde, işte frontal lobda, amigdalada, nerede ne üretirle alakalı bir çalışma. Tıpkı şeye benziyor. Ee, bir bilgisayarı aldın mesela, deriz yani işlemcisi var. Düşün ki işlemciyi aldın, ince güzel bir bıçakla kestin, içini açtın. Ya bu nasıl çalışıyor demekle aşağı yukarı aynı şey esasında.
Peki bir şey sorabilir miyim? Ben bir çalışma yaptığım için daha önce N L P ile ve kuantumla, e, kuantum çalışmaları yaptığım için hep şey derdim ama süresi çok hemen etkisini gösteren bir şey değil. E,